Adventure İstanbul'dan herkese merhabalar. Bugün Eren Yıldız ve Ali Çeşmeci ile beraberiz. Önemli bir konu konuşacağız. Belki de Türkiye'de ilk defa olan bir şey. Çünkü bizim motosiklet sektörüyle ilgili bir uygulama geliştirmişler ve uygulamayı bize anlatacaklar. Uygulamanın adı Ridertify.
Aynen.
Şimdi çok güzel bir operasyon yapmışsınız diyeyim. Belki de sektörün ihtiyacı olan bir alanda bir uygulama geliştirdiniz. İnsanları bir araya topluyorsunuz. Burada kulüpler oluşmuş. Şimdi uygulamayı incelediğimde görüyorum. Ama herkes böyle biraz kendini de paylaşmış. Bir sektörün sanki Facebook'una da dönmüş. Yola çıkış noktanız neydi?
Evet.
Neden bu projeyi hayata geçirdiniz ve bu projede varmak istediğiniz nokta nedir? Neden böyle bir şey yaptınız? Biraz bize anlatırsanız seviniriz.
Tabii.
Çünkü ben de bugün üye oldum ve devamını bekliyorum. Hani neler olacak heyecanla.
Şöyle aslında her şey gibi bu da bir ihtiyaçtan doğdu. Benim kendim kendi kullandığım motorla alakalı aslında çözemediğim bir problemi işte internette araştıra araştıra bulamayınca ya dedim ki neden böyle sadece motorcuların girip sadece kendi motoruyla alakalı göreceği içeriklerin olduğu bir yer yok. Yani diğer kullanıcıların yaşadığı problemler paylaşsın, işte çözdüğü bir problemi paylaşsın, sadece yaşadığı değil çözdüğü zaman da orada paylaşsın. Ben de gireyim kendi motorumla alakalı işte kategorisini seçeyim, motor bloğumu seçeyim, altında işte ateşleme sistemi diyeyim atıyorum. Bununla ilgili daha önce işte kendi motorumla alakalı aynı motoru kullanan insanların yaşadığı problemlere bakayım. Benim sorunumla alakalı eşleşen bir problem varsa çözümüyle birlikte ben de uygulayayım, kurtulayım bu işten. Yok bir türlü bulamadım. Fikir buradan çıktı. Bunun üzerine de bir geliştirme yaptık bizim kendi işte çalışanlarımızla. Bir aslında web view diyebileceğimiz, yani çok uygulama değil aslında. Altyapısı da çok iyi olmayan bir şey çıkarttık ortaya. İlk önce bir bakalım dedik yani oluyor mu bu? Ardından işte biraz böyle insanların etkileşimlerinden doğan sorunları da toplayabilmek için bir küçük bir tanıtım yapalım dedik. Çok minimal böyle çok minik tanıtım yapalım dedik. Birden böyle güzel bir tepki gördü. Yani insanlar üye olmaya başladılar, bir şeyler paylaşmaya başladılar. Ama tabii bizim amaçladığımız yerin dışına doğru gitti mevzu. Çok fazla böyle kontrolümüzden çıkma noktasına doğru geldi. Çünkü şunu fark ettik. İnsanlar evet motorlarıyla alakalı yaşadıkları şeyleri de paylaşmak istiyorlar. Sadece tecrübelerini değil, yaşadıkları mutlulukları da paylaşmak istiyorlar. Güzel anları da paylaşmak istiyorlar. Ve bunu kendileri gibi diğer motor kullanıcılarının görmesini istiyorlar. Yani motoruyla çıkıp işte dağda güzel bir manzara çektikten sonra bunu hayatında hiç motorun işte selesine oturmamış, gidonunu tutmamış bir insanın görmesi onun için çok bir ifade, bir şey ifade etmiyor.
Doğru.
Bunu bu hissi yaşayan insanlarla ancak paylaşabilir. Şimdi buraya baktıkları zaman burada herkes bu hissi yaşayan insanlar. Ya yeni başlamış veya yıllardır bu işi yapıyor, bu, bu zevki alıyor.
Çok güzel.
Burada paylaşmaya başladı. Bu sefer dedik ki tamam, okey. Yani herkes eğer e, evet bu ihtiyaçmış.
Bu bir ihtiyaçmış bu arada.
Evet.
Yani gerçekten aynı dili konuştuğun insanlarla yaşadığın mutlulukları ya da problemleri paylaşacağımız bir uygulama hakikaten çok güzel bir fikir. Ve fikrin zamanla sektörümüzde ya da motosiklet kullanıcıları arasında gerçekten çok iyi yer edineceğine ben inanıyorum.
Ee, ve yanınızda olmak için de elimden geleni yapacağım. Destek de olacağım tabii ki.
Çok teşekkür ederiz.
Ee, çok güzel bir fikirle yola çıkmışsınız. Yani birçok fikir böyle çıkıyor. Kendi ihtiyaçlarımızdan çıkıyor zaten. Nedir?
Evet.
Mesela diyoruz ki ya atıyorum seyahat edeceğim, nereye gideceğim? Rota planları olmalı diye düşünüyorum mesela uygulamanızın içinde. Ben atıyorum hafta sonu Marmara bölgesinde kuzey tarafları gezmek istiyorum. Neresi var diye aradığımda aa bu rotalar varmış. Mesela çok güzel bir şey. Hatta tura çıkacak adam da oradan ben rotaya gideceğim, şu rotaya gideceğim, gelen varmış şu gün falan gibi açabilir. Bunun gibi çok fazla doğru bir etkileşim yaratılabilir sektör içinde diye düşünüyorum.
Çok güzel bir noktaya siz de değindiniz. Asıl amaçlarından biri de oydu. Şimdi biz şöyle bir rota sistemi üzerinden gittik. İstedik ki yani sadece böyle yazılı olarak insanlar ben şuraya gittim, burası da güzeldi, burası da güzeldi değil. Gezdiği yerleri uygulama üzerinden kaydetsin. Direkt Google Maps üzerinde kaydetsin.
Aa, ne harika.
Daha sonra siz mesela gittiniz işte çok böyle bilinen bir örnek vereceğim. Darlık'ı gezdiniz. Ben yeni motorcuyum, Darlık'ı bilmiyorum.
Tamam. Veya Uçmakdere'ye gittik mesela.
Uçmakdere'ye gittiniz. Evet, biraz daha evet şeyde Marmara Ereğlisi'nde gezdiniz.
Doğru.
Çok güzel yerleri gezdiniz. Buralardan fotoğraflar da topladınız. Motorunuzla gittiğiniz bütün güzergahları da kaydettiniz Google'un üzerine. Şimdi Uçmakdere diye yazıyorsunuz. Evet tamam Uçmakdere ama ben oraya nasıl gideceğim? İşte orada nereye döneceğim? Ne yapacağım bilmiyorum.
Nerede mola vereceğim, nerede çay kahve içeceğim, nerede yemek yiyeceğim.
Yani ha, ha bunları da bilmiyorum. Bunları da bilmiyorum.
Çok önemli. Yüzde yüz katılıyorum.
Şimdi e, uygulamanın ikinci versiyonu, asıl götürmek istediğimiz yerdeki versiyonu şöyle bir işlev yapıyor. Siz buradan Uçmakdere'de ben buradan artık rota kaydımı başlatıyorum dediğiniz anda sizin gezdiğiniz her yeri kendi hesabınızda, kendi Maps altyapınızda toparlamaya başlıyor.
Şahane.
Bütün gittiğiniz noktaları ortalama on saniyede bir bir nokta oluşturarak gittiğiniz bütün rotayı kaydediyor. Daha sonra siz bu rotayı kaydettim, bitirdim dediğinizde rotayla alakalı sizden fotoğraf veya videonuz olup olmadığını da soruyor. Siz bunları da yüklediğinizde ben artık biliyorum ki siz bir rotayı gezdiniz, çok da beğendiniz. Ben de şimdi o rotayı gezmek istiyorum. Beni oraya götür dediğim anda direkt olarak aynı Google Maps'teki navigasyonu açmışım gibi beni önce rotanın başladığı yere kadar götürüyor. Gittiğim zaman tamam diyor, buradan rota başlıyor. Oradan itibaren de sizin durduğunuz noktalarda da beni uyararak burada durmuş, burada bunu yapmış şeklinde uyararak aynı rotayı gezdirmeye
Burada resim çekmiş.
Aa, iyi, ne güzel.
başlıyor. Şimdi ben o rotanın altına, sizin yayınladığınız rotanın altına ben de gittim yorum yapabiliyorum. Benim de fotoğraflarım var bu rotayla ilgili.
Hmm.
Ama rotanın sahibi sizsiniz.
Şahaneymiş.
Heh.
Bu mesela bir başlık. Güzel de bir başlık. Yani o yeme içme noktalarıyla ilgili öneriler de rotalarda çok kıymetli ve hepimizin ihtiyacı olan şeyler.
Evet.
Ama mesela şöyle bir ihtiyacımız da var aslına bakarsan. Memnuniyetimizi ya da memnun olmadığımız servis hizmetleri. Mesela ben olsam bunu da ararım. Yani belki bir hafif şikayet var, varide olabilir. İşte problemi A firması ile atıyorum X marka motorum var. Ümraniye'deki bayi servis hizmeti aldım. Memnun kalmadım. Yağ koymayı unutmuş adam ki geçen Ecevit'in videosunda vardı. Adam servise gitmiş, motoruna yağ koymayı unutmuş. Böyle bir şey olabilir mi? Neyse bir sorun var. Civatayı düzgün sıkmamış. Akort ayarını düzgün yapmamış. Lastik jantında Balansı bozukmuş vesaire vesaire.
Ya da garantiyle ilgili sorun yaşamış.
Evet, tabii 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 bir sürü sorun yaşanabiliyor.
Herhangi bir problem yaşayan bir tüketicinin orada uygulama altında bize bunu anlatmasını sağlayabilirseniz ve bizim bir sonraki tercihimizde ya ben o servisi kullanmayayım da atıyorum Ümraniye'deki iyi değil de Ataşehir'dekine gideyim diyebilme şansını sağlarsınız. Bu da çok önemli. Bununla ilgili bir fikriniz var mı mesela?
Ee,
Var aslında bununla ilgili şeyde bir planımız var. Bunu tek taraflı yapmayı düşünmüyoruz açıkçası. İşin bir kullanıcı tarafı var, işin bir de distribütör ya da bayi tarafı var. Biz bu iki tarafı da match etmek istiyoruz günün sonunda. Kullanıcı bir şikayet yapabilir ama gerçekten bu şikayetin bu taraftaki karşılığını da bilmek gerekiyor.
Ha, güzel.
Biz burada aslında iki tarafa da kapıyı açacağız. Herhangi bir şikayet olduğunda biz bunun altyapısını araştırıp markayla o şikayeti yapan kullanıcıyı bir şekilde bir araya getirip markaya şunu soracağız. Bakın böyle bir şikayet var. Sizin de bununla ilgili bir cevap vermek istiyor musunuz? Marka bunu ciddiye alırsa şikayetle beraber cevabı da yayınlayıp bir çözüm varsa en azından e, markaya da bir şans vermek istiyoruz. Çünkü bu noktada insanlar şey yapabiliyorlar. En ufak şeyleri de sorun olmayan şeyleri sorunmuş gibi görebiliyorlar. Bunu bir süzgeçten geçirmek gerekiyor. Bu noktada da evet şikayet mekanizmasını çalıştıracağız ama markayı da işin içinde tutmayı planlıyoruz. Hem marka bunu görsün ve gerçekten bir burada marka tarafında da bir hata varsa bunu düzeltmek için bir şansı olsun. Kullanıcı da en azından markaya hızlı şekilde ulaşabilsin ve sorununu çözsün. Ama marka için ilgilenmiyorsa biz bunu elbette yayınlayacağız. Çünkü biz baktığımızda motor kullanıcıları farklı bir grup ve hayata bakış açıları biraz daha fazla. Biz aplikasyonu açtığımızda şunu da gördük. İnsanlar çok fazla sahiplendiler. Birincisi birçok öneriyle geldiler bize.
Çok iyi. Müthiş.
Bunu istiyoruz. Bunu yapabilir misiniz? Gerçekten çünkü evet sosyal medya var ve insanlar burada paylaşıyorlar ama bu çok genel bir şey. Burada çok dikey niş bir alan olduğu için çok ciddi sahiplendiler.
Tabii canım.
Sorunlarını yazmaya başladılar. E, bizimle görüşmek istediler. Böyle bir şeye ihtiyaç da varmış aslında. Bize de düşen burada bunu aslında doğru yönetebiliyor olmak ve gerçekten sektörün datasını çıkarabiliyor olmak.
Müthiş.
E, Özellikle navigasyona şeyi de eklemek istiyorum ben. Biz burada grup sürüşlerine hitap eden bir navigasyon da ortaya çıkarmak istiyoruz aslında. Belki içinde bir alert sisteminin olduğu. Çünkü insanlar düşebiliyorlar, lastikleri patlayabiliyor. En azından sürüş yaptığı gruba anında bir mesaj atabilsin. Bu tarz şeyler de planlıyoruz. Bizim için burada önemli olan kullanıcının neye ihtiyacı olduğu, sektöre ne katabiliriz. Bunu yapmaya çalışıyoruz. Ve sağ, sağ olsunlar kullanıcılar da bu konuda çok destek oluyorlar bize.
Okey. Müthiş, müthiş abi. Müthiş. Yani şimdi uygulamanın güçlü kaslarını konuşacak olursak bir, müşteri geri bildirimi dediğimiz.
Evet.
İki, kendi dilinden anlayan insanların ya da aynı dili konuştuğumuz, yani anneme, teyzeme, amcama bu fotoğrafı göstermeye gerek yok, motorcu arkadaşlarım görsün dediği anda ortak bir buluşma noktası.
aynen öyle.
Bu da güçlü kaslardan bir tanesi.
Evet.
Evet.
Rota dedik. Mesela işte rotanın içindeki bilgilendirmeler, yeme içme, bölgelere göre o rotaların ayrışması dedik. üç dört tane böyle önemli güçlü kas çıktı ortaya.
Buna ilaveten şu da planlıyoruz ve buna varacağız dediğiniz başka bir şeyiniz var mı?
Kullanıcıların <clears throat> özellikle ikinci elde ekipmanlarını birbirleriyle alışveriş yapabilmeleri, belki takas yapabilmeleri, belki satabilmeleri, bununla ilgili bir şey düşünüyoruz.
Hmm. Çok güzel fikir.
Çünkü evet, satış yapabilecekleri farklı kanallar da var ama dediğim gibi burada tamamen motosiklet kullanan insanların, zaten bir şekilde birbirlerine dokunmuş insanların da daha samimiyetle aslında çok da fazla ticaret gözetmeden ihtiyacı olan ürünleri birbirleriyle alıp satabilmelerini, belki de motorlarını alıp satabilecekleri bir tarafında işin açıkçası düşünüyoruz.
Aa, ne güzel.
Tabii şunu da söylemek lazım. Bu anlattıklarımızın hepsi şu anda uygulamada olan şeyler değil. Bizi takip eden ya da edecek insanların şunu da bilmelerini rica ediyoruz. Uygulama geliştirmek çok kolay bir şey değil. Eren tabii o konuyu çok daha iyi biliyor. Bir tarafı eklerken bir tarafı bozabiliyorsunuz. Biz daha bir buçuk iki aylık bir yapıyız ve ilk çıktığımızda aslında biraz deneme, çünkü benim telefonum çaldı. Eren dedi ki abi ben bunu açtım. Sonra baktık tepki çok fazla, insanlar giriyorlar falan. Biz yazılımın altyapısını komple değiştirdik. Ben dahil oldum. Bir de bizim avantajımız şu. Eren işin yazılım tarafını, ben işin biraz daha sosyal medya, community ve pazarlama tarafını yönetip işi ikiye ayırmış durumdayız. Ve ürünün sahipleri de zaten şu anda kurucuları da işin içinde ve kendi alanlarında ilerledikleri için biraz aslında biz burada hobimizi işe de çevirmiş olduk. Bir de böyle oldu.
Çok güzel olmuş.
Ben burada bir virgül koyabilir miyim? Özellikle takip eden ve kullanan insanların çok fazla böyle karanlık bir noktaları var. Orayı bir çözelim. Herkeste şu var, yarın öbür gün bırakmayacaksınız değil mi? Yarın öbür gün bu uygulamada çöp olup gitmeyecek değil mi gibi şeyler var.
Evet.
Şimdi orada şunu söyleyebilirim.
Hmm.
Çıkan uygulama eğer bir girişimci, daha doğrusu bir yatırımcı uygulamasıysa, evet, eğer bir noktadan sonra yeterli kâr edemiyorsa bırakılır. Yani bu bir yatırım senaryosudur. Bunu herkes bilir. Ama bizim öyle değil. Bizim zaten bir yazılım şirketimiz var. E biz zaten teknoloji geliştiriyoruz. Ridertify bizim kendi tutkumuz için yaptığımız bir şey. Hiçbir zaman da kapatıp gitmeyeceğiz.
Şahane.
Yani kalacak bu.
Nereden para kazanacaksınız? Bu çok önemli bir soru. Çünkü bir ticari hikayenin başarılı olabilmesi için para da kazanması lazım.
Hı hı.
Örnek vereceğim. Markalarla bir işbirliği düşünüyor musunuz? Motosiklet markalarıyla ya da ekipman, kıyafet satan markalarla herhangi bir işbirliği düşünceniz var mı?
Duygusal taraflarla Ali abi ilgileniyor.
Ali abi ilgileniyor.
Evet, o, o cevap versin.
Evet, ben aynı zamanda bir e, dijital medya planlama ve satın alma ajansı sahibiyim ve işin bu tarafını ben üstlendim. O noktada evet, elbette bu uygulamanın ayakta kalabilmesi için bir gelir modeline de ihtiyacı var.
Tamam.
Çünkü gerçekten giderler de fazla. Sonuçta içeride bir yazılım ekibi çalışıyor, sunucu maliyetleri ortada. O noktada da elbette anlamlı bir kullanıcıya geldiğimiz noktadan sonra belli sponsorluk anlaşmaları, markalarla işbirlikleri biz de düşünüyoruz. Ama önemli olan Türkiye'deki markaların bu işe bakış açısı. Ama bizim yola çıktığımız nokta şu. Reklam sektöründe günün sonunda bunun temelindeki mantık reklam.
Reklam sektöründe ve özellikle dijitalde en önemli şey data. Bizim de burada yaratmaya çalıştığımız şey Türkiye'nin motosiklet datası. Eğer bu datada anlamlı bir noktaya ulaşırsak zaten markalarla yapabileceğimiz çok fazla iş olacağını düşünüyoruz biz.
Kesinlikle.
Çünkü ben markaya git
Mesela hangi, ne tarz data? Atıyorum. Kaskosu biten adamın datası sizde olacak mı?
Aynen şöyle, aynen şöyle bir örnek vereyim. Siz motosikletinizin tescil tarihini girdiğiniz noktada biz orada size trafik kaskonuzun, muayenenizin ya da normal kaskonuzun ne zaman biteceğiyle ilgili böyle alertler veriyoruz. Yani ben yarın çıkıp bir markaya gittiğimde benim elimde önümüzdeki iki ay içerisinde kaskosu ya da sigortası bitecek altı bin tane motosiklet kullanıcısı var dediğimde bu anlamlı bir data.
Tamam. Yeni motor çıktığında nasıl bir operasyon olabilir mesela? Mesela atıyorum Honda N X beş yüzü çıkarttı.
Evet.
Burada sizin yazılımınızda da aktif kullanıcı yüz bini geçmiş durumda diyelim ki. Sürekli içerikler paylaşılıyor.
Evet.
Çok da ciddi bir rakam bu söylediğim. Yüz bin insanın aynı anda bir sürü bir şey paylaşıyor olması harika olur gerçekten.
Ve ben çok uzun sürmeyeceğini düşünüyorum bunu.
Bu işte atıyorum Honda N X beş yüz çıkarttı.
Hı hı.
Şimdi burada ne yapabilirsiniz? Hiç düşündünüz mü?
Elbette. Orada da zaten yavaş yavaş marka iletişimlerine başlayacağız. Markalara gidip kendimizi de anlatacağız. Biz böyle bir yola çıktık. Future'larımız, hedeflerimiz de bunlar diye anlatacağız. Ve biz bir etkinlik sayfamız da olacak. Bu etkinlik sayfasında biz markalara diyeceğiz ki bakın sizin sayfanız bu. Honda Türkiye. Bu sayfa senin. Buyur bütün erişimlerin. Sen burada aynı sosyal medyada paylaştığın gibi her türlü etkinliğini, içeriğini burada kullanabilirsin. Reklam anlamında değil.
Şahane. Buluşmalar, organizasyonlar, toplanmaları buradan planlayabilir.
Bunları yap, aynen yapabilirsin. İnsanlardan L C V alabilirsin, katılım alabilirsin, onların datasını alabilirsin. E bu noktada buyur ben sana bu platformu sağladım. Ama bu, bu noktada da kullanıp kullanmamak onların kendi pazarlama departmanlarının inisiyatifinde.
Şahane.
Ama ben şuna inanıyorum. Benim elimde Türkiye'nin bir motosiklet datası varsa ve bu markanın da doğru bir pazarlama planı varsa kullanacağını tahmin ediyorum. Bu noktada da da e, bunun zaman içerisinde de bir gelir modeline dönüşeceğine de yine inanıyorum açıkçası ve şu anda bile şöyle bir avantajımız var.
Şahane. Kesinlikle katılıyorum. Şahane.
Kullanıcılar içeri girdiğinde her kullanıcı minimum yirmi dakika vakit geçiriyor içeride.
Ne güzel.
Şu anda daha yolun başında olmamıza rağmen üç bin kullanıcıyı geçtik ve sanırım günde şu anda yüzden fazla da içerik paylaşılıyor. Ee, biz sez- sezonu bekliyoruz.
Müthiş. Harika rakamlar.
Sayfa gösterimlerimiz bir yüz binleri falan geçti. Kullanıcılar içeride aktifler gerçekten. Şöyle bir sıkıntımız da var. Biz ilk telefon kaydıyla üyelik sağlıyorduk. Ama birçok insandan da bize ya bunu maille yapalım deyince biz altyapıyı değiştirdik. Orada eski kullanıcılar tekrar tam geri gelmediler. Onlar da geri geldiğinde ilk sezonla beraber geleceklerini düşünüyoruz. E, çok daha hareketli olacağını düşünüyoruz ama şu anda ortalama günlük yüz yüz elli arası yeni kullanıcı kazanıyoruz. Ve çok da fazla bir P R çalışması.
Müthiş.
Hatta bu ilk diyebiliriz. Bu arada çok teşekkür ediyoruz. Bize destek veriyorsunuz.
Ne demek?
Bize ekranlarınızı açtınız.
Biz birbirimize destek olmadıktan sonra kim olacak ya?
E, eyvallah.
Çok mutlu oldum. Bir şey eklemek istiyorsun Ahmet oraya.
Evet, bir şey eklemek istiyorum. Özellikle bu reklam tarafı ve data konusuna bir şey eklemek istiyorum. Burada e, yanlış anlaşılmaması gereken bir konu var. Sistemden herhangi bir kullanıcının adı, soyadı, telefonu veya e-posta adresi gibi bir bilgi hiçbir şekilde bizim sunucumuz dışında bir yere evet
Onlar K V K K zaten
Tabii tabii tabii. Aynen aynen.
ekleyemez.
yani mümkün değil onu
Burada
Söylemeye bile gerek yok.
paylaşmak.
elimizde bu data var. Bu datayı biz şöyle paylaşmıyoruz. İşte bu data var, al kardeşim sen buraya reklam yap değil. Benim elimde böyle bir data var ve istatistiği de bu. Benim platformumda ben sana pragmatik bir data sunabilirim. Yani sen bana şunu dediğin zaman Honda'nın N C beş yüzüne reklam vereceğim.
Ha, süper.
Bunu kimler görmeli? O zaman ben şunu diyebilirim. Benim elimde Honda kullanıcısı, uzun süredir Honda kullanıcısı, aynı zamanda da Honda'nın Adventure kategorisinde motor kullanan kullanıcısı gibi gibi
Ya da A iki ehliyet sahibi gibi.
A- aynen.
Ay, kırılımlarla ayrıştırmalar yapılabilir.
kırılımlarım var. Heh, kırılımlarımız var. Evet.
Aslında her kullanıcı bizim için bir I D. Karşılığında bir isim, telefon ya da e-mail yok. Onlar bir I D.
Aynen öyle.
Biz o I D'ler üzerinden bizim için onların kim olduğu, cinsiyeti, adı soyadı hiç önemli değil. Onlar bizim için bir motosiklet kullanıcısı ve karşılığında bir I D'leri var.
Önemli olan kullanıcıya, yani sizin Ridertify'a üye olan kullanıcılara sağladığınız, e, faydalar ve bu faydaların sonuçları.
Fayda. Aynen öyle.
İnsanların buraya toplanabilmesi için abi sizin onlara fiyat avantajları sunacak projeler yapmanız lazım.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Hem motosiklet markalarıyla hem ekipman, kask, mont ve vesaire getiren insanlarla bir takım işbirliktelikleri yapmanız lazım.
Aynen.
Bunlar çalıştıktan sonra zaten ilerisi şahane.
Bir kupon projemiz de var zaten. Dijital kuponlar yaratıp markalardan.
Çok çok güzel yürür.
O dijital kuponlarla da
Evet.
Ya dediğim gibi Türkiye'de ilk kez böyle başarılı bir yazılım ekibi de olan, işte satış pazarlaması da olan ciddi bir kuruluş güzel bir uygulama geliştirmiş ve hepimizin içinde olması gereken, bilgi alabileceğimiz, bilgi paylaşabileceğimiz, acil durumda destek alabileceğimiz, içerideki kampanyalardan faydalanabileceğimiz ve gerçekten güçlü kasları olması planlanan güzel bir uygulama geçti hayatımıza.
Kesinlikle.
Ridertify aramıza hoş gelmiş.
<laughs> Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür, çok teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
İnşallah bize başarılı olur ve istediğimiz yerlere getiririz.
Ağzınıza sağlık.
Kullanıcılar da bizi sahiplenirler. Çünkü bu işin bir sosyal sorumluluk tarafı olduğuna da çok inanıyoruz. O noktada da biz YouTube kanalını da açtık Ridertify olarak. Instagram'da gene Ridertify olarak devam ediyor. O noktada biz birçok eğitim videosu çekmek istiyoruz. Eğitimcilerle bir takım içerikler üretmek istiyoruz. Buradaki amacımız tamamen kullanıcıları bilinçlendiriyor olmak.
Ne güzel.
Çünkü çok fazla trafiğe yeni motosiklet çıkıyor, çok fazla yeni sürücü çıkıyor ama motosiklet kullanmak, bisiklet kullanmak gibi değil. O noktada eğitilmeleri gerekiyor. Belli başlı temel eğitimleri almaları gerekiyor.
Kesinlikle katılıyorum.
Bu noktada da biz hep uyaran tarafta olmak istiyoruz ve bununla ilgili birçok içerik üretip insanların da bundan da faydalanmasını umut ediyoruz.
Şahane. Hadi inşallah biz de bu eğitim ve güvenli sürüş konusunda Türkiye'deki en hassas kanallardan bir
Evet. Kesinlikle,
Evet,
tanesiyiz zaten.
kesinlikle.
zaten işte e, tabii tabii tabii.
Elimizden geleni yapıyoruz.
Yani biz de konuşmanın aslında başlarında da dediğimiz gibi içerik üreticisi değiliz. Biz yayıncı değiliz. E, biz bu konuda işte sizin gibi kanalların aslında desteğine ihtiyacımız var.
Kesinlikle değil.
Yani biz, biz, biz işte sizin yaptığınız işi biraz daha yazılım tarafında da destekleyip böyle güzel bir bilinç oluşturmak istiyoruz.
Seve seve.
Yani gerçekten artık bu motosiklet kültürü ülkeye oturmalı çünkü sayı korkunç rakamlara ulaştı.
Öyle öyle.
Yani üçüncü dünya ülkelerine dönmeyelim. Hani bunu, bunu gerçekten düzgünce yapalım, ölmeyelim, hayatta kalalım, güvenli sürelim.
İnşallah.
Ben yetmiş yaşıma geldiğimde, seksen yaşıma geldiğimde inşallah yaşarsam o zamana kadar motosikletimin üstünde olmak istiyorum.
Amin.
Ölmek istemiyorum yani.
Amin. Hep birlikte. Tekrar ayağınıza sağlık, ağzınıza sağlık.
Çok teşekkürler, çok sağ olun.
Çok güzel de anlattınız.
Biz
Biz de
Çok sağ olun.
nazik davetiniz için çok teşekkür ederiz.
biz de
Çok mutlu olduk.
Çok teşekkür ederiz.
anla, konuyu iyi anladık. İçeride artık biz de kendi odamızı oluşturalım yani. Orada bir Adventure İstanbul odası oluşsun.
E bekleriz tabii.
Harika olur.
Bizim takipçilerimiz de orada kendini, yerini alsın şimdiden. Tekrar
Kesinlikle.
Teşekkür ederiz.
teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Vallahi arkadaşlar videonun altına bir link bırakacağım ama zaten işte Android ya da Apple Store'un marketlerinden indirebilirsiniz uygulamayı.
Aynen.
Oradan bir an önce kendi yerinizi ayırın. İçeride kendi kulübünüzü, grubunuzu kurun ve bence uzun süre kalıcı olacak ve sektörde iyi bir yer edinecek Ridertify uygulaması aramıza hoş gelmiş.
Teşekkür ederiz. Çok.
Sormak istediğiniz herhangi bir soru olursa videonun altında lütfen sorun.
Teşekkür ederim.
Zaten kendileri de cevap verirler.
Aynen.
Videoyu beğenirseniz seviniriz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.